Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Daha önce gidecek hisselerin bilançoları, yani bilançoları iyi geleceğini nereden bilebiliriz diye bir soru gelmişti. Bir hisse üzerinden izah etmiştim arkadaşlar. O izahtan önce şu yasal uyarıyı göstereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz çok sert yasalar çıktı. O yüzden yasal uyarıyı dikkate alın. Kesinlikle alım satım tavsiyesi vermiyoruz. Alım satım danışmanlığı yapmıyoruz. Portföy danışmanlığı yapmıyoruz. Bunu ciddi kurumsal firmalardan alacaksınız. Burada kendimize göre eğitim çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dün akşam borsa hocamı izliyordum. Şu ortayı görüyorsunuz. Bakın. Beni engelledi. Kırmızı. Kimse de o yok. Herkes bir şeyler soruyor. Dedi ki derin hisse dedi. Devayı pazarlamış dedi. Ben de dedim ki bir hisse dedim yani pazarlandığı için mi gider yoksa bilançoya göre mi gider? Yani her giden hisse pazarlandığı için mi gidiyor dedim. Adam beni engelledi ya. Halbuki bir tanesi malsın dedi. Ona güldü geçti. Malı engellemedi. Hakaret edene engellemedi. Ben eğitim amaçlı bir soru sordum. Beni engelledi. Hocam Allah sizi seviyordum ama gittikçe aşkım azalıyor size. Tesadüfen arada denk gelince izliyorum. Yani sizi izleyeyim diye bir derdim yok. İzlemeyeyim gibi bir gıcıklığım da yok. Ama kime soru sorsam beni engelliyorlar ya. Bu insanlar farklı görüşlere tahammülü yok. Bakın hakaret yok, iftira yok. Soru soruyorum. Yani her yükselen hisse pazarlandığı için mi gider diye. Yoksa bilançoya göre, hikayeye göre gidemez mi dedim yani. Adam beni engelledi. Bir de arkadaşlar bu yeni yasada deniyor çok sert şeyler var ya. Şimdi mesela burada çizgi çiziyor. Aha bu çizgiyi geçmezse düşecek. Bu da algı yaratmak değil mi? Yani hocam bunu yapıyor anlamında söylemiyorum. Bütün teknikçiler bakın iki çizgi çiziyor. Bu iki çizginin bu yukarı doğru uzaması kimisinde 5 santim oluyor, kiminde 10 oluyor, kimi yerinde 20 oluyor. Kiminde düşürür gibi fake diyorlar ona. Yapıyor, tekrar giriyor iki çizginin içine. Yani bu teknikçiler sabahtan akşama kadar 50 tane 100 tane teknik analiz kanalı var. Onlar yok şu Fibonacci yani iki ya ben anlamıyorum. Yani bu SPK iki çizgiye göre anlatmaya algı olarak görmüyor da ben temel analize göre Faaliyet raporuna göre, bilançoya göre analiz edin. Benimki suç oluyor. Gelip videonun altına yazıyorlar. Bunlara niye gidip kimse gidip bir şey demiyor? Yani bu iki çizgiye göre konuşmak serbest. Ya ne zamandan beri ekonomi sadece iki çizgiden ibaret oldu? Ben anlamıyorum insanları ya. Yemin ederim anlamıyorum ya. Yani ben iyi akşamlar diyorum. Burada da o vardı. Herkese cevap veriyor, bana cevap vermiyor. Üstüne bir de beni engelledi. Canı sağ olsun hocam ya. Ben bana yeterim. Kimseye ihtiyacım yok. Bu iki çizgiyi ben de çizerim. O iki çizgiyi çizmekle kimsenin başı göğe ermiyor. Ben daha önemli şeyler anlattığımı düşünüyorum. Neyse, demem o ki arkadaşlar, bilançoları kahin olmadan, kahin olmanıza gerek yok. Müneccim olmadan iyi geleceğini görebilirsiniz. Bu da işte gelip faaliyet raporunu okuyacağım. Bak hemen birinci sayfada yazıyor. Bakın ne olmuş arkadaşlar. 2019'da bu Koza Altın, bilmeyenler için gelip Kozal faaliyet raporunu okuyorsunuz. Bu yıllık, daha 3 aylık gelmedi. Okuduğunuz zaman zaten bakın geçen sene 354.343 tane ons çıkarmışlar. Bakın bu şu 91 tane madeni işletiliyor yani 119 tanesi arama ruhsatına sahip. Onlar daha işletilmiyor. Bunu zaten şeyini göstermiştim. Ben sadece buraya bakarak, yani bu faaliyet raporundan, bilgiden yola çıkarak bilanço iyi gelir mi gelmez mi onu anlayabilir miyiz? Eğitim amaçlı bunu gösteriyorum. Kesinlikle alım satım tavsiyesi değil. Bakın arkadaşlar 2019'da ne kadar maliyetler diyor. Bak nakit maliyetler. Yani 468 505 dolar. Bir onsu 505 dolara mal ediyor. 2018'de ise 564 dolara mal olmuş. Yani 2019'da maliyetler biraz daha düşmüş. Artık FAVÖK'ten kaynaklanıyor. FAVÖK 883 görüyor musunuz? Burada 1837 milyon artık neyse FVUK, FAVÖK ayrı. Bunların da bir de arasındaki farkı anlayabilsem bugün temel analizinde çözemediğim nokta kalmamış olacak. Ne diyor arkadaşlar? Belirtilen harcama toplamının 2019 yılı finansal tablo nakit maliyetlere etkisi dolar ons başına 37 dolar. Söğüt projesi Ar-Ge giderleri dahil edilmiş toplam nakit birim maliyetleri. Bakın bazı projelerin giderleri de ons başına dahil edilmiş. Yani sadece altın çıkarma maliyeti değil, bu Söğüt projesi madeni neyse işte onunla birlikte 505 dolar. Şimdi bunu gördükten sonra buradan bilanço iyi gelir mi? Okuyabilir miyiz? Okuyamaz mıyız?
Onu şimdi hemen gösteriyorum. Şimdi hemen. Önce bir pasta börek gösterecektim. Çıksaydı. Aha çıktı. Bakın bu firma gelecekte iyi olacak mı olmayacak mı? Bakın piramidin şurası işletiliyor. Şu alt kısımlar daha işletilmiyor. Sondajı yapılmış, araştırmalar yapılmış. Arama lisansları filan neyse işte. Şimdi bu gelecekte iyi olur mu olmaz mı? Bunu görmek için bu piramit yetmiyor mu? Müneccim olmaya gerek var mı? Arkadaşlar hesabımı göstermiyordum. Fakirim, millet dalga geçiyor diye. Ama bu benim hesap. 152 127. Bu da benim aldığım biner abidik gubidik hisse. Gördüğünüz gibi bende Kozal bir tane bile yok. Burada eğitim yaptığımı amaç göstermek. Burada zarar etmişim 375 TL, 15 bin lirayla spekülasyon yapabilir miyim diyen kişiler için hesabımı göstermek zorunda kalıyorum. Çünkü diyorum ya, yasalar sıkı. Bende hisselerde biner lot var. Bazılarını takip etmek için birer lot kalmış. Sasa ile Prizma. Sasa da bende yok yani. Bunları da niye aldım? İzah etmeyeceğim. Şimdi geliyoruz. Evet. Buraya bakıyoruz. Altın kaç liraydı arkadaşlar? 505 dolar idi. Şimdi buradan baktığınız zaman haftalıkta buradan tam görünmüyor. Ama ortalama olarak aylık yapayım. Daha net görün belki. Şimdi aylıkta bakın 2, 4, 5, 6 ay geriye gittiğim zaman bakın kapanış 1463 dolar. Yani 12. ayda ortalama 1500 ise buradakilerin kapanışına baktığınız zaman 1700 dolara doğru çıkmış. Ortalama 1600 dolar. Burada otomatikmen %10'luk bir kar marjı artıyor. 10 sayısı artmasa bile buradaki %10'luk bir kar marjı artışı 12. aydaki bilançodan çok daha iyi bir bilanço geleceğini bize göstermiyor mu? Bunun için kahin olmaya gerek var mı? Bunun için müneccim olmaya gerek var mı? Yapacağınız tek şey gideceksiniz kaptan. Bakın biz her şeyi öğretiyoruz arkadaşlar. Biz eğitim kanalıyız. Biz ne yapıyoruz? Hisse pazarlamıyoruz. Kendi kendinize araştırmayı nasıl yapacaksınız? Onu gösteriyoruz. Şurada esas faaliyet karı ne kadar gelmiş arkadaşlar? 1 milyar 600. Bu dönemsel toplamı gösterdiği için dönemi keşke Evet. 1 milyar 600 1 milyar 767 milyon da bunu buradan çıkaramayız. Nasıl çıkarabiliriz? 1 milyar 600 1 milyar 767 milyonun 3. bilançoda çıkarıp bu 3. bilanço arada ne kadar fark geleceğini tahmin etmek için. Evet. Dönem karı 1.260. Yani 505 milyon gelmiş. %10'luk bir artış olursa 3. ay yani 31 Aralık'la 31 Mart arasında %10'luk 550-600 milyon, çünkü sayısal olarak da artış gelebilir. 550-600 milyon bir kar gelebilir. İşte bunu finans raporunu okuyarak, faaliyet raporunu okuyarak ve altın fiyatlarını takip ederek bilançonun ne geleceğini tahmin edebiliriz. Diyelim ki bu dönem 1700'ün üstüne 1800'e gitti. %10 daha bir iyi gelir. Ya da düşerse 1100'e 1200'e ons altın olarak, o zaman da karının kötü geleceğini bilebiliriz. Yani kısaca diyorum ki biz kendimiz firmaları analiz edersek, sektörel analiz yapabilirsek, firma ne iş yapıyor onları bilirsek, faaliyet raporlarını, finans raporlarını okursak bilançolarının ne geleceğini tahmin edebiliriz. Müneccim olmaya gerek yok, prof olmaya gerek yok, kahin olmaya gerek yok. Çünkü fiyatlar belli. Ne alıp ne sattıkları, kaça mal ettikleri, kaça sattıkları belli. Ekstra bir takım giderler olur. O da çok bir şey değiştirmez umarım. Yani 500-600 milyon TL arasında bir bilanço bekliyorum. Evet, demek ki bilançoların ne geleceğini bilmek için sektörel analiz, bazen gidip kantatif şurada geçmiş şeylerine bakmak lazım. Dönemselliklerine bakmak lazım. Bazen de faaliyet raporunu okuyup ne iş yapıp ona göre analiz yapmak lazım ki ne iş ilgilendiğimiz hisseleri bu şekilde ne iş yaptığını bilerek, ne alıp ne satıyor öğrenerek, geçmiş finansal raporlarına bakarak bilançolarına geleceğini tahmin edebiliriz. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Bu şekilde sürekli kantitatifi de göstermiş olalım.
Bunun FAVÖK'ünü de merak ediyorum. Hazır açmışken bu FAVÖK'ü Borsa Sohbet hocam biraz daha anlaşılır bir dille izah etti. Bir sürü video dinlemiştim. Ama hocam çok daha iyi izah etti. Hocamı tebrik ediyorum. Borsa Sohbeti takip edin. Eksikleri olabilir, yanlışları olabilir. Kimse dört dörtlük değil. Ama %80 iyi niyetli. Elinden geleni yapıyor. Birbirimizi insan olarak eksiğini tamamlıyorsak iyi bir şeydir yani. FD FAVÖK ne demişti? Firma değeri FAVÖK ne kadar düşük olursa o kadar iyi. Bakın 3.71. FAVÖK marjı %87. Bu ne kadar yüksek olursa birim satışta ettiği kar o kadar yüksek demektir. Birim satıştan ettiği kar o kadar yüksek demektir. Bu da dehşet bir şey yani. %87. Şimdi geçmişte nasılmış? FAVÖK. FD FAVÖK geçmişte bakın 9'a kadar çıkmış. Şimdi düşmesi iyiydi. Hisse ucuz demek. Yani hisse ucuz mu değil mi? Buradan anlayacağız. FD firma değeri FAVÖK. Oradan anlayacağız. FAVÖK marjını da buradan anlayacağız. FAVÖK marjı 4. çeyrekte çok iyi değilmiş. %58. Ondan önceki 3. çeyrek yazın daha az maliyetli. %72'ymiş. Şimdi belki de o araştırma 30 dolarlık şeyi koydular üstüne. Söğüt müydü neydi o? Onu koydukları için belki düşmüştür. Ama sonuçta genel olarak yıllık marjı, FAVÖK marjı da %50-60 arasında. Yani ne kadar üretim yaparsa yapsın bunun %50'si, 60'ı, 70'i değişiyor duruma göre. Tabi araştırmalara göre, o sondaj giderlerine göre değişiyor ama bunu birçok firmayla karşılaştırdığınız zaman neden Koza Altın'a ilgi gördüğümü, gösterdiğimi daha iyi anlarsınız. Çünkü bunun FAVÖK yani kar marjı çok daha yüksek. Kar marjı olan, yüksek olan hisselerin karı iyi gelecek. Bunu bilmek için müneccim olmaya gerek yok. Evet, FAVÖK çok güzel. FAVÖK. Evet. Yıllıklandırılmış da giderek artmış. Bakın giderek çıkardıkları altın sayısı artmış. 2016'da 900, şimdi 2800. 3 kattan fazla artmış. Aynı 3 kat aşağı yukarı. 3 kat. 3 kere 9 27. Bakın. 2 milyar 800. 2016'da 900'müş. Hem altının onsu yükseliyor hem de çıkardıkları altın miktarı arttığı için bunun karının iyi geleceğini kantitatif değerlerinden ve faaliyet raporundan, finansal raporundan görebiliyoruz. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Yatırım tavsiyesi değildir.